Bak ey ver gazı. Vurun.
Hey. This is Sarp Atilla dude. Al bunu. Disable. Hepinize merhaba. Oyun Portal'dan Selim abimle birlikte Battlefield 3 oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Abi çok deli operasyona girdik.
Kesinlikle. Abi, hop abi bir kilitleniyor. Dur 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 dur.
Çabuk çabuk. Abi ver gazı.
Ver gazı abi.
Aldım orayı, aldım orayı.
Dur arkadaşlar konuşacağız bir dakika abi.
Aldım orayı. <laughs> Oğlum Helibros on Air.
Helibros on Air. Aynen öyle abi.
Onlar aşağı atladılar yalnız.
Aşağı mı attı? Abi kilitleniyorlar.
Abi geliyor, geliyor, aşağılardan kaçacağım.
Süpersin abi. Arkadaşlar Battlefield biliyorsunuz bizim yaklaşık 1-1,5 sene önce Selim abiyle çok deli pro oynadığımız bir oyundu. Hani ölmüyorduk yani.
Kesinlikle.
Eski videolarımızı izleyin. Battlefield 3 oyun portal Sarp Atilla falan yazın çıkar. Battlefield 3 ne abi?
<laughs> Bitif, bitif.
<laughs> Yani ölmüyorduk falan.
<laughs>
O yüzden tekrar girişmek istedik. Deli bir like atarsanız devamı gelecek. Selim abi de çekecek. Ben de çekeceğim. Farklı farklı videolar olacak değil mi abi?
Aynen abi ve güzel bir seriye başlayacağız ama bizim biraz alışmamız lazım.
Şimdi
Şu an ben bayağı soğuğum oyuna. Yani bayağı bir zamandır ilk defa oynuyorum.
aynen. Abi ben de öyle. Bir TV atayım birine. Aha aha.
Abi ya
O ne? Abi aşağı indi.
birinde
Aa, sen aldın, süpersin.
<laughs> İyi geleceksiniz.
Devam abi, devam.
Oğlum pro oyun istiyordunuz, alın size pro işte.
Aynen abi de hop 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 hop.
Hop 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 hop. Bir dakika kaçacağım.
Abi TV'lik bir yer ayarla bana.
Tamam. C'yi alıyorlar.
Bakayım. Neredesiniz? Aa babanız kim ha?
Ver gazı, ver gazı. Jet var arkamızda.
O zaten jet zaten bizi yedi bitirdi ya.
Aynen jet var abi arkamızda.
Aa taklaya geldi.
Abi patlattılar mı?
Şeyi patlattılar, heliyi.
Alçak uçuş yapacağım bu bölümde Sarp. Çünkü jet var, sıkıntıdayız.
Tamam tamam, sen alçak uç abi.
Aynen.
Ulan benim kafa dönüyor sen dönerken.
<laughs> Sarp özledin mi?
Hiç iyi değil.
Ver elini TV'yi.
Abi vereceğim de işte biraz yükselmemiz lazım.
Tamam. Şimdi B'yi alıyorlar. Spotla Sarp. Spotlamayı unutma.
Q ile spot diyorduk değil mi abi?
Aynen aynen. Ulan
Tamam. Aa bak aşağıda şey var. Jeep.
tamam dönüyorum.
Of.
Abi kilitlendiler, kaçıyorum.
Kaç kaç kaç.
Kaçıyorum Sarp. Sarp kaçıyorum.
Süper kaçtın.
Evet. Son anda kaçmayı başardık.
Çok çok.
Güzel. Yan sorti alırım Sarp.
Yalnız çok pis indirdik abi, hadi devam devam devam.
Tamam, unutmamışız ya, güzel.
Yok yok aynen daha şeyimiz var.
Peşimizde jet var.
Jet mi var gene? Şu heliyle kapışsak biz.
Nerede ile?
Ha jetmiş o da. Var mı TV'lik biri?
Abi C'yi almışlar. Burada birileri olabilir. Spotla.
Spot yapıyorum.
Kitledik bir de.
Kaçıyorum Sarp.
Kaç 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 abi sen.
Ver kızı.
Şu an kimseyi göremiyorum. Ne iş? Millet nerede?
Abi şöyle kaçmam lazım.
Topuklu abi, topuklu.
AT Soldier.
Nerede AT Soldier? Heh, gördüm.
Kitlendiler.
Ben onu gördüm. Taşın arkasında abi. Dönersen alırım.
Bir saniye abi. Flare'ım tekrar yüklensin.
Arkadaşlar deli bir like bekliyoruz. Tamamen artık aksiyon FPS'ye daldık. Hadi bakalım. Devamı gelir.
Aşağıda.
Nerede? Heh, gördüm. Dur, solda gördüm ben bir adam. Kaçırdım.
Aldım aldım aldım.
Tamam. Ben de bir tane gördüm de kaçırdım onu.
Oğlum iyice heyecanlandım. 1,5 sene önce çekmiştik bunu ya.
Aynen. Ben de heyecanlandım ama birazcık da hamlamışız abi. İlerleyen videolarda çok daha iyi olacağız. Eski videoları izlerseniz görürsünüz zaten. Abi gördüm onu. O bir... Ha bak, Soldier.
Ver eline TV'yi. İki kişi var orada.
Uuu! Sarp Atilla gene çaktı. Ona da çaktı abi. Eski günlerdeki gibi.
Sana Lucky. <laughs>
Aynen abi, çok iyi. Hadi bakalım devam.
Lan. Ha? Niye anonim oluyorsunuz?
Niye anonim oluyorsunuz?
E'de biri var.
Gördüm.
Patladım. Göm.
Nerede?
TV'ye.
Ben görmüyorum şu an.
Yerde.
Şöyle bir TV. Yok.
Oo.
Olmadı bir şey.
Tamam.
Olmadı abi. Nerede o? Bir yere pustu o.
İçeride aynen pustu. Çıkar. Çıkar onu. Hop birileri kilitleniyor. Sarp. Alçak uçuşa geçiyorum.
Sanki orada var birileri de neyse. Ulan abi özlemişiz ya.
Abi bak yan sortilerimi özledin mi Sarp?
Kesinlikle abi. Soğukta oluyorsun abi.
<laughs>
Arkadaşlar heli gelecek, sonra tank savaşları gelecek. Her türlü oynayacağız değil mi abi?
Abi birileri bize kilitleniyor.
Hadi anca bize kilitlenin ya.
Kaçmam lazım. Yine uyuz oldular bize. <laughs>
Şu jet sana kilitleniyor.
Oh, oh, oh.
Yok, jet kilitlenmemiş.
Yok yok jet değil, jet değil, jet.
Oo, of yanımızdan geçti. Of.
Yiyeceğiz Sarp. Ah.
Hop hop hop. Abi in tamir edeyim, in tamir edeyim.
Tamam. Okey. İn abi. Tamir et.
Ediyorum. Ulan tamir etmeyi bile özlemişim. Abi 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 bekle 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 bekle. Bekle bekle bekle. Ediyorum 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 ediyorum. Abi bindim. Yapıştır.
Ha, gidiyoruz.
İşte bu arkadaşlar. Deli yardıracağız.
Sarp E'de birileri var kardeşim.
Tamam şey atacağım oraya. TV. Yüksel abi.
D'de de var. D'de de var.
D'de.
Bakayım.
Kim var? Göremiyorum ki benim.
Tamam E'ye gidiyoruz. E'ye gidiyoruz.
Tamam biraz kaldır abi bunu. Tamam.
Jeep var. Jeep var. Jeep'e göm.
Gidiyorum. Hadi hadi Sarp. Eski günlerdeki gibi yapma. Çok önüne gitti.
Vurdum abi. Vurdum. Bayağı vurdum. Al onu.
Dur. Sorti alıyor bak.
Oğlum istediğin kadar sorti al.
Taklaya geldi. Helal olsun abi. Topukla.
Kaçıyorum.
Çok güzel. Çok güzel abi.
Ulan cidden deli özlemişim be. Bu haritayı özellikle. Of, çakıldı biri.
İnan. Sarp, burada elemanlar olabilir.
Ama elemanları görüş özelliğim birazcık bozulmuş abi. Göz alışmayınca.
Abi daha yeni oynuyoruz bir seneden beri.
Aynen, ilk defa girdik, direkt videoya başladık.
Sıçtırma falan yok yani, onu söyleyeyim.
Aynen hiç alıştırma yapmadık.
Ha burada biri var.
Nerede? Gördüm.
Altımızdaydı. Kaçıyorum.
Öldürdüm.
Kaçıyorum. Güzel.
Öldürdüm abi. Pulinkof'u. Pulinkov mu? Pulinkopf.
Kaçtım Sarp.
Kaç abi? Abi yapıştır. TV çakacağım.
A'da. Oha! Bu neydi lan?
Hiç tank yok mu ya? Abi adam var şeyde. B'ye gidiyor.
Tamam. Tamam tamam. Al abi, al abi, al abi. Şurada birileri elemana sıkıyor.
Ah, vuramadım. Sen oraya bakarken ben B'ye vurdum da öldüremedim. Oo abi güzel.
Abi ben çok güzel sorti aldım, hadi.
Güzel sort aldın. Aa bak şu açıkta bir adam var. Sağa dön, sağa dön.
Açık ne? Spotlu abi. Heh.
Spotlayamadım ki işte çok. Al işte ya.
Oh.
Çok yakındı. Sağımızda var bir tane, arkamızda.
Tamam bir dakika, dur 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 dur. Bu arada o. Kaçıyor.
Spotlayamıyorum onu.
Konteynerların arasında. Kaçıyorum.
Bir tane vurdum.
Kaçıyorum.
Topuklu abi sen. Hop, taklaya geldik.
Evet. Olsun. Tamam.
Olsun abi, hemen alalım gene.
<laughs>
Zaten jetler helikopterlerin şeyi yani.
Aynen.
Baş şeyi.
Evet, Sarp bu arada bakalım hemen. Kill the bad guy. Güzel.
Abi hemen gel abi, bin hemen. Ulan başkası aldı.
Ya şuna binme, şuna binme ya. Sarp ben jeti alıyorum abi.
Tamam sen jeti al, ben adamla gidiyorum.
Tamam. Bakalım güzel kullanabilecek mi?
Bakacağız abi. Oo.
Çok iyi değil mi ama?
Abi TV gidiyorum çatıya. Oo. Oo. Abi çok pis öldürdüm be.
Jeti aldım Sarp.
Al abi sen yapıştır jet değilsin abi.
Hava desteği benden. Ayı mıyım Sarp?
Oo. Ulan mermi bitecek zamanı buldu ya.
Sarp A'ya saldırı düzenleyeceğim.
Aynen düzenli abi. Kill assist aldık. Tara içeri Sarp, tara içeri, full tara. Adam iyi kullanıyor abi.
Açıklıkta bir ton adam var. İki adam var. Spotla indir abi.
Ciddi misin?
Aynen.
Hangi açıklık?
Şimdi A'nın sağında.
Gördüm. Aldım abi.
Harikasın.
Bakayım nasıl gidiyoruz? 6 kill 3 ölüm ben. Sen de 5 kill 3 ölüm. Tamam, hiç yoktan iyidir abi. Daha yeniyiz.
Yeni girdik ya.
Aynen.
Okuyorum ben ya.
Okuyorum ben ya. Abi adam iyi kullanıyor ha. Adam helikopterle yer alıyor ha.
Ya helikopterle yer alanları sevmiyorum. Yanlış bir hareket normalde o.
Aynen, taklaya geleceğiz şimdi.
Öyle yer mer alamazsınız helikopterle.
Ama hop lan, dikkat et.
Sortileri lan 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 al işte ya, adam RPG ile öldürdü.
Ben ne diyorum sana? Alamazsınız. Yer alamazsınız. Yani angutluktur abi helikopterle yer almaya çalışmak.
Kesinlikle ya, git tankla al ya. Abi gel sen, biz heliyle gidelim ya.
Ben base'teyim. Jetten atlayayım mı?
Ulan atlama abi, adam gene bindi çünkü.
Çarpayım mı ona jetle?
Çarp abi çarp.
<laughs> Dur dur in at.
Çarpacağın zaman söyle, ineyim ben.
Tamam, tam karşıdan geleceğim. İyi seyret beni.
Aha geliyorsun. İneyim mi?
Atla Sarp.
Abi. <laughs> Yok ben ölmedim.
He.
Adam öldü mü?
Vurdum abi.
Ben tanka geçiyorum. Arkadaşlar tank şekline de yardıracağım şimdi. Ben yer alayım abi biraz. Gerçi bitmiş ya, adamlar 19 kalmış.
Aynen aynen, bitti ya. Ben jetle biraz etrafı kesiyorum Sarp.
Tamam sen kes abi. Ben tank biliyorsun, ben tankla bayağı iyiydim eskiden abi.
Helibros on Air.
Bakayım nasılım şu an.
Adamı alacağım. Alacağım oğlum seni. Kaçamazsın işte bu be.
Helal be abi.
Ha, GG.
Abi. Şaka maka. Motherfucker. <laughs>
Maka motherfucker. Hadi bakalım.
Abi aldık bu oyunu. 8 kaldılar.
Aynen. Yalnız bu eleman heli aldı gitti, fıtık oldum ya.
Neyse abi bir sonraki oyunda alırız elimizi.
Aynen.
Ah. Buraya kim bakıyor birader ha? İlla manyak mı olayım?
Hoppa.
Hop bitti. Oh arkadaşlar yani BF3'ün içindeyken böyle şey oluyoruz abi biz bir.
Abi tribe giriyorsun ya.
Tribe içine giriyoruz, o yüzden çok muhabbet etme şeyimiz olmadı. Abi dediğimiz gibi severlerse, like atarlarsa biz devamını getireceğiz değil mi abi?
Ya bir de arkadaşlar eski videolarımızı izleyin. Bu oynadığımızdan çok daha iyi oynuyoruz.
Kesinlikle. Ben zaten abi sağ üstteki karta özellikle özenle seçilmiş. Senin kanalında oynadığımız bir Heli Kardeşler videosu var. Çok pis kill aldığımız. Bir de benim kanalımda God Mode Açık adlı iki videoyu sağ üstte koyacağım.
Aynen.
İkisini izleyin.
Yaklaşık bir senedir oynamıyorduk yani.
Eskiden abi bir seneye aştı o videolar.
Aynen. Doğru, bir seneyi aşmıştır.
Onlarda nasıl oynadığımıza bir bakın. Hani hem de onlar da keyifli videolardı. Ne kadar kalite olarak, ses kalitesi olarak biraz daha kötü videolar olsa da eğlenceli videolardı.
Aynen.
İzlemenizi tavsiye ediyoruz değil mi abi?
Aynen abi, kesin.
Şimdi yeni round'a hazır mıyız abi?
Abi ben hazırım.
Haydi bakalım. Oo.
Sıkıntı yok.
Abi indiriyor muyuz alayını?
Abi alayını kesiyoruz. Hadi bakalım.
Bakın Operation Firestorm mu gelecek gene? Fark etmez. Aynen Operation Firestorm.
Biz zaten Bu maça sonunda yetiştik. Şu an sıfırdan başlayacağız.
Aynen. Bir de bir harita daha vardı abi, böyle şeydi. Sen söyle.
Çimenlik haritası.
Aynen çimenlik, o çok güzeldi.
Neydi ya? Caspian Border diyorsun.
Ha aynen, Caspian Border. Orada da oynayacağız arkadaşlar. Abi heliyi kapalım.
Heli'yi kapalım da burada bir ton eleman var ya. Hepsi de heliye koşacaklar şimdi.
Neyse en kötü tankı alırız abi. Bakalım nereye koşacaklar.
Hadi Tank Bros on Air.
Tamam gel.
Gel gel bırak.
Tank Bros gel.
Aynen bu sefer de biraz tank oynayalım. Zaten arkadaşlar şey diyorlar. Abi hep heli oynamayın falan.
Tamam aynen. Gel.
Gel abi.
Oba abi.
The King.
Hop Sarp Atilla.
Sarp Atilla.
Abi yapıştır hadi bakalım. Arkandayım.
Tamam.
Alındı merkez alındı. Balyoz 1. O zamanlar Balyoz 1 muhabbeti vardı.
Balyoz. Aynen.
Alındı merkez alındı. Şu an çok duygulanacak takipçilerimiz olacağına inanıyorum abi.
Kesinlikle abi.
Bakalım.
O, yorum yaz oğlum.
Aynen.
<laughs>
Levo yorum yaz Levo. Levo. Bizim abi BF3'te şeyimiz ya.
Aynen.
Abi nereye gidelim?
A'yı alalım hemen.
Tamam A'yı alalım. Ben bodozlama giriyorum abi.
Gir abi gir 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 gir. Ver gazı.
Ben bundaki özelliklerimi unuttum ya. He. Saçma sapan şeyler. Tankta bir özelliğim yok. Abi bunu alalım hemen B'ye geçelim. B'yi almış çünkü biri.
B'yi almışlar aynen.
Hatta ben hafiften gidiyorum. Bitir gel abi.
Tamam.
Yetiş bana. Gel abi bitireceğiz, tamam mı? Dikkatli bak etrafa.
Aynen tank var.
Nerede?
İşaretlenmiş.
Oo tamam. Bitireceğiz abi onu.
Gireceğiz onu hadi.
Gel benle gel abi.
Tam peşindeyim. Aldılar mı lan onu?
Yok. Geliyor. Abi yardım et bana.
Tamam geliyorum. Peşindeyim hemen kardeşim. Devam et. Vur ona vur ona vur ona.
Vurdum bir tane. Disable.
Tamam.
İndi indi indi. Oğlum nereye kaçıyorsun sen? Sarp Atilla'dan kaçar mı be? Abi bir tane daha var.
Tamam. Sen onu indir. Dur geliyorum.
Arkandayım arkandayım. Yapış abi.
Devam ediyorum. Devam ediyorum. Kaçacak o kaçacak. Devam ediyorum.
Devam et.
Arkasını keseceğim.
Tamam. Ben de geliyorum seninle.
Gel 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 gel.
Kundama gelecek değil mi?
Aynen. Tatlı King.
Abi yapış.
Motherfucker.
Uf. Çok iyi be.
<laughs> Güzel.
Süper.
Sarp burayı tutalım istersen.
Tutalım abi.
Çıkanı indiririz abi.
Çıkanı indirelim. Abi yalnız şaka maka tankla da yardırıyoruz. Bir de eğer beğenirlerse devamında abi o şeyi yapalım. Jeep'e C4 koyup kamikaze saldırısını <laughs> deneyelim abi, tamam mı?
Aynen aynen kesinlikle.
Ben eski videolarımda C4'ü de iyi kullanırdım. Pusardım böyle yatardım.
Aynen.
C4 ile indirirdim. Abi ben şimdi birazcık Her şeyi yapayım diye birazcık da insan takılacağım abi.
Tamam.
Tamam, ben biraz insan takılayım çünkü benim pusmalarım meşhurdur abi.
Çok deli pusarım.
Bende bir de şey var ya, helikopterleri falan öldürürüm şimdi.
Tamam.
Neydi bu kitlenen şeyin adı ya?
Hadi oğlum gelsenize ya.
Gelmez abi, yemez daha. Kaç?
Yalnız A'yı almışlar bunlar ya.
Ciddi misin?
Aynen. Sarp gel abi gel.
Koşuyorum. Dur tankına bineyim o zaman.
Gel bin.
Yoldan al beni abi. Hayır, havadan biri gelse çakacağım şeyi. Neyse. Gel abi, geliyorum geliyorum geliyorum, bekle bekle.
Gel gel. O geldi. Geldi bak heli var.
Bakayım nerede?
Tam şurada dağın tepesinde abi.
Bakayım.
Oğlum tankla heli alırsam var ya.
Allah atlamış ki ya. Uf, tankla ele almışlığımız da var ya.
Aynen.
Aha, aha, kilitleniyorum. Kitlen kitlen.
TV'ye atıyor tek. Atlamıyor.
Ha evet doğru. Abi kitlenemiyorum. Kitlendim. Attım. Yedim seni oğlum.
Ben de atıyorum. Ben de atıyorum şimdi.
At at at. Kitlendim bir daha.
Ben de kilitlendim.
Bitti o, bitti, vur vur. Oo!
Aldım ikisini de.
Abi kill the bad guy. İkimizinki de patladı. Bana da asist verdi abi. 72 puan.
Geliyor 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 geliyor.
Geldim yanına.
Tank var.
Tank mı var? Bu benim
Vuracağım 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 abi.
vurmam hiçbir etki etmiyor. Abi ben iniyorum. Onu şey, bizim bu tamir etme şeyiyle bozacağım abi. Hazır mısın?
Tamam.
Bekle abi.
Oo, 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 bize sıkıyorlar.
Abi gidiyor, onu bozacağım ben abi. Sen onu oyalasana.
Tamam vurdum. Ah be. Abi heliyle
Abi disable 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 disable. Taklaya geldi.
adamsın be.
Abi tankı repair şeyiyle patlattım ama kendimi de feda ettim. Zaten disable edip kaçmak olmaz abi.
Seni zaten şey vurdu ya. Heli de geldi abi sana.
Abi suicide oldum ben.
Ben jet alacağım. Suicide mi oldun?
Aynen ben şey tamir şeyiyle bozdum onu. Sonra
Sarp ben şu jeti alayım da şu heliyi bir tokatlayayım ya.
tamam abi, sen tokatla. Arkadaşlar gene deli bir hareket daha yapmış olduk. Abi repair'la tank patlatmak çok hoşuma gidiyor ya.
Aynen benim de ya.
Bir de ama kendini feda ediyorsun yani, kamikaze oluyor biraz.
Evet, çok deli oluyor ya.
Abi ben jiple gidiyorum.
Sen jiple git abi. Geliyorum ben. Hava desteği sunacağım sana.
Tamam, ben jiple yer alayım biraz. Çünkü maç eşit gidiyor. Gerçi bu maçın sonunu zor görürüz de abi. <laughs> 1000 puanlık. Abi D'ye gidiyorum. Ben D'ye gidiyorum abi. Hava desteği sun bana.
Tamam.
Arkadaşlar artık insan olma vakti.
Abi jetle şimdi heli tokatlayacağım, iyi seyret.
Ben Rus bayrağını indiriyorum abi. Zaten Ruslara kıldık.
<laughs> İyice kıl olduk.
Hop. Sen şu binaları kırsan abi D'deki. Hopla. Oo, adam beni indirdi be.
Potilla. Neyi indirdi?
Sarpıtı heliyle. Havok abi. Havok'la gömdü. O zaman.
Oğlum seni öldüren Havok'u şimdi indireceğim, iyi seyret.
Bekle. Bekle bekle bekle. Ben artık C4 zamanı geldi. Tanklar benden korksun abi. Tank. Bu ammo tamam.
Vehicle disabled. Seni öldüren şeyi aldım abi.
Çok iyi abi. Adamsın. Abi ben C4'çü olarak çalışacağım şimdi. Sizin için patlatacağım bir tane tank. Hop. Sarp Atilla kaçar. Hop Takla King.
Hoppa.
Ulan nereden nereye ya?
Vay be.
O zamanlar Takla King, Sarp Atilla falan yoktu abi. Bülbül TV vardı.
Helal.
Hop. Hop.
Sarp. Çok deli olaya girdim abi. Ya şu jetleri de iki kişilik yapsalar ne güzel olur ha.
Bekle bekle. Oo bir adam var. Gençlik. Oo insanda bayağı kötüleşmişiz.
Sarp Atilla.
Sarp Atilla içeri girdi. Şunu öldürmesi lazım. Of. Kendimde o refleksleri görmüyorum ama şu an. Nereye gitti lan o? Bakın şu an B'yi alamıyoruz. Biri var burada abi. B'yi bombalasana abi.
B'ye geliyorum.
Bombala abi.
B'ye geliyorum Sarp. B bende. Spotlayabildiğini spotla.
Spotlayabildiğiniz spotta kimseyi göremiyorum abi. Yapıştır abi B'ye. Şu an biri var çünkü burada. Alamıyorum ben burayı.
Aa evet. Gördüm. Gördüm, alacağım.
Nerede? Nerede?
Arka binada şeye bakıyor. Bizim D'ye bakan kısımda.
D'ye bakan kısımda. Dur bakayım.
Evet, pencerede. <clears throat> Şimdi alacağım onu, merak etme.
Yapıştır abi sen ona.
Tamam. Ben onu rahat bırakmayacağım ya.
Ben çünkü göremiyorum onu.
Yalnız bizim takım oh.
Of. Poh mu?
Ha.
Her yeri kaptırdık. Bari ben gidip C... Oo, adam orada, gördüm gördüm gördüm. Yapma ya. Adam beni daha erken gördü. Abi biz Helibros yapmamız lazım.
Abi heliyi bırakmıyorlar ki bize. Noob noob kullanıyorlar ya.
Ben o zaman bir kapmayı deneyeyim abi. Ulan C4 şekli de yapamadık. Bizim heli patlasın, ben alacağım heliyi. Ulan heli kullanmayı zaten ben iyi değildim. Daha da kötü olmuşumdur ha. Heli geldi abi, gel.
Dur şu jeti alayım.
Aa, hala aynıyım heli kullanma işinde. Abi helinin dibinde bekliyorum ben.
Ah be. Tamam geliyorum abi, geliyorum.
Öldün mü? Gel abi. Gel abi gel.
Sarp Atilla.
Gel Gunner'a geçtim. Çabuk gel. Benden de o hemen.
Tamam.
Yapış. Bir heli şekli yapalım.
Helibros on Air.
Hadi bakalım abi. TV falan çakayım hadi.
Aynen.
Epik bir performans bekliyorum gene bizden. Ben hazır hissediyorum.
Sarp. Abi tank var. Ver TV'yi.
Nerede tank?
Şeyde bir saniye dur, vuramazsın onu.
Uzakta değil mi?
Oo. Heli var.
Ulan heliye TV çakacağım. Altından geçtim. Abi yapıştıralım ona normal. Oo, bize kim kilitleniyor?
Oğlum altımızda şey var. Ona kilitlensene be.
Dur. 7 onu.
Oo.
7 TV.
Fena aldık. Fena aldık ya.
Bize egan kullanmak gelmez kardeşim benim.
Yalnız bu epikti Sarp.
Abi teşekkür ediyorum.
Ben füzeleri gönderdim, sen TV ile işi bitirdin.
Aynen. Abi daha neler çakacağız, dur. Hop oo.
Jet var.
Arkamızda aynen. Yo heli var, heli var. Dön tarayayım, dön tarayayım. Ama 37 kaldık ya. Aa, uf.
Oo.
Elevi de yardım etti bize.
Tamam.
Abi hemen in, hemen in, tamir edeyim.
Çabuk çabuk. Çabuk. Helibros on Air.
Full mü?
Aynen.
Tamam yapıştır.
Hadi bakalım. Bir TV daha gider abi. Bir tank seç bana. Aha Egan var.
Tepedeki adamı öldür.
Tamam o benim için atladı. Bak şimdi.
Tamam, Egan'ı öldür abi.
Öldü. Abi dön biraz yüksel sağa dönüp. Sağda Egan.
Abi. Bak ey ver gazı. Vurun.
Hey. This is Sarp Atilla dude. Al bunu. Disable.
Okey. Gidiyorum ona. Vur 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 vur.
Taklaya geldi.
Tut bu boruyu.
Abi aldı babayı. Kullanmayı bilmiyor ya. Abi arkamızda eli var ya.
<laughs>
O çok kaşınıyor abi. Dön ona. Dön çakayım ona. Of.
Ah çabuk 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 çabuk.
Oh, of.
Ya yapma, çok geç kaldın Sarp ya.
Abi ekran titredi. Göremedim adamın nerede olduğunu.
Ya çok geç kaldın ya. Alırdık onu be.
Abi biz çok azdık, adam çok yüksekti ama. Oh.
Ama çok yakınımızdaydı ya. Kafasına kafasına vursaydın abi. Dur bakayım ya. Gidiyoruz hadi.
Haydi haydi haydi. Gel yapıştır. Aynı adama fokus abi.
Harcamasana oğlum şunu.
<laughs>
F'ye bastı olsun tekrar.
Doluyor doluyor. Abi hadi yapıştıralım şeye. Nerede o?
Burada bir yerdeydi abi.
Patlamış da o. Ah tepede bak.
Spotla abi şu.
Spotladım. Heh. Hadi bitireceğiz onu. Hadi abi.
Hadi.
Vurdum vurdum, tamam bitti o.
Boom!
O.
Allah'ım be.
Tunguska'yla <laughs> vurmuş.
Tunguska vurdu değil mi bize?
<laughs>
Aynen. Ama hediye aldık, boş ver.
Abi heliye güzel kilitlendim. Ben de vurdum vurabildiğim kadar.
Aynen.
Tunguska. Abi bu videoluk bu kadar olsun.
Aynen. Aynen kardeşim.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Gene böyle bol heyecanlı terledim ben. Yani kış günü terletiyor oyun bizi. Keyifli bir video oldu abi. Eğer siz beğenirseniz her türlü devam edeceğiz. Daha iyi da iyi oynayacağız. Şu an zaten daha bizim için antrenman turları. Sağ üstteki karttan dediğimiz gibi güzel videolarımızı bulabilir. Ayrıca Selim abinin kanalında ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.